Bugün benim güzel kızımın evinden çekimi yapıyoruz.
Evet.
Size torunlarımla çok güzel yaş pasta tarifi vereceğiz. Önce patismanyandan başlayacağız. Sonra da Yiğit'ciğim, Mert'ciğim şekerleri, unları birbirlerine karıştırıyorlar. Çok güzel. Anneanneye şimdiden yardım. Hadi yumurtaları alabilir miyiz Yiğit'ciğim? Yiğit'ciğim yumurtaları alabilir miyiz anneanneciğim? Teşekkür ederim. Benim güzel oğlum. Mert'ciğim şimdi senden de yumurta alabilir miyiz anneanneciğim? Mert'ten şimdi.
Ben kıyabilirim.
Kıyabilirsin. Kıyabilirsin anneanneciğim. Şimdi Yiğit'ciğimden alalım. Aferin benim kuzuma. Aferin benim kuzuma.
Ben kendim kırdım.
Evet, aferin. Eline sağlık Yiğit'ciğim.
Zaten bir şey olmaz.
Şimdi 4 tane yumurta, yani yumurtalarımızı kırdık. Şimdi onu 10 dakika çırpacağız. Çırpımıza koyduk. Şöyle 10 dakika çırpılması gerekiyor. Bu arada Yiğit'ciğim, Mert telaş yapıyorlar. Şimdi kapatalım mı anneanneciğim? Açalım anneanneciğim. Kekimiz güzel kabarmaz benim güzel oğlum. Açalım. Dakikasını dolduralım ondan sonra. Yiğit, hadi anneanneciğim açalım tatlım. Hadi benim güzel oğlum. Açarsa pastamız kabarır bu sefer. Bir dakika anneanneciğim. Sen çok güçlü bir delikanlısın. Yiğit de öyle, Mert de öyle. Benim yakışıklılarım.
Kabarmış olmuş.
Olmadı daha anneanneciğim. Daha süresine var tatlım onun olmasına.
Anneanne sen bunu bilmiyor musun?
Evet, 10 dakikayı bitirmemiz gerek. Doldurmamız gerekiyor anneanneciğim.
Anneanne.
Efendim tatlım, eğer yapmasak bu sefer kekimiz kabarmaz benim güzel oğlum. Şeker oğlum.
Anne içine şeker katsak daha iyi olur.
Hayır, olmaz.
Olur.
Çok güzel. Şimdi bekliyoruz. Çok az dakikamız kaldı şimdi. 4 dakika. Şimdi 10 dakikadır. 10 dakikadır.
Ben onu açmışım.
Yumurtamızı çırptık. Yiğit'ciğim şimdi bir dakika Mert'ciğim. Şimdi şeker koyalım hep birlikte anneanneciğim.
Ben
Şimdi 4 fincan
ağaç oldu ağaç.
şeker koyduk.
Bak oldu değil mi?
Bir fincanda ılık suyumuz var. Hep beraber koyalım anneanneciğim.
Onun şöyle var.
Şimdi tekrar kapıyoruz. 10 dakikada böyle çırpıyoruz. Anneanneden daha güçlü. Şimdi 10 dakikada su, ılık su ve 4 fincan şeker çırpıyoruz.
Anneanne, kabarcıklar çıkmaya başlayınca
Evet. Şimdi daha çok büyüyecek anneanneciğim. Çok az kaldı. Tekrar bir 10 dakika tekrar çırpmaya ihtiyacımız var. Bekliyoruz. Yumurtamızı çırptık. Sonra da 10 dakika bir fincan ılık suyumuzu.
Bunu ben dökeceğim.
Bir dakika anneanneciğim, hep beraber döküyoruz.
İkimiz.
Önce kalıbımızı tereyağına yağlayalım. Anneanneciğim, siz bana nasıl yağlandığına bakın.
Ben.
Çünkü bu eliniz çok yağlanır. İsterseniz ben yağlayayım. Siz bana bakın, tamam mı anneanneciğim? Anneanne nasıl yağladığını görün. Herkese gösterelim anneanne.
Anladım. Alıp alıp böyle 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 böyle.
Evet. Aferin benim Mert'ime. Mert her şeyi biliyor. Yiğit'im de çok şeyler biliyor. İleride Yiğit'le Mert MasterChef'in en ünlü şeflerden birileri olacak benim torunlarım her ikisi. Birazcık da anneanneden almış oluyorlar.
Aa, bu tereyağı kokusu.
Birazcık da güzel kızımızdan, annelerinden almış oluyorlar.
Anneanne, bu tereyağı kokusu.
Evet, tereyağı da koksun anneanneciğim, mis gibi. Mis gibi, bak ne kadar güzel yağladık. Heh.
Hadi biçin.
Tamam, şimdi elimizde yağlı.
Onu ben koyacağım. Onu.
<laughs> Diyoruz Yiğit'ciğim, Mert'ciğim. Hadi bakalım, yine burada 5 fincan unumuz var. Eliyoruz. Yiğit'im, Mert'im bana yardım edin.
Ben bunu anladım.
Şöyle, şöyle yapalım mı anneanneciğim?
Anneanne, ben bunu anladım.
Anladın mı anneanneciğim?
Bak, bak, şöyle.
Dur. Oo, bir dakika. <laughs> Yiğit, ay gelecek MasterChef ya, böyle bir şey. Dur bir dakika. Bir dakika anneanneciğim. Şöyle hep beraber yapalım. Bir dakika. Bir dakika anneanneciğim. Dökülürse kabarmaz anneanneciğim.
Ver bana.
Dur bir dakika.
Bir dakika bana ver. Bir dakika, hepsini ben dökerim.
Evet, hadi veriyorum. Tamam, çok güzel bitirdik.
Ve vay!
Şimdi şöyle mutlaka pandispanyamız kabarsın diye
Yakıştı güzel. Yap, yap, yap.
tahta kaşığı kullanıyoruz.
Oh, vay!
Eğer kullanmazsak kesinlikle kabarmaz. Tek yöne çeviriyoruz.
Hamur oluyor bu.
Efe, evet.
Bu hamur oluyor.
Evet, sonra fırına vereceğiz anneanneciğim.
Ben bir hamuru mıncıklamak istiyorum.
Hayır, bu şimdi kek hamuru olduğu için mıncıklayamıyoruz. Bir gün de sizinle kurabiye yaparız anneanneciğim. Onu mıncıklarız, tamam mı tatlım?
Dokunmadan. Tamam.
Şimdi bunu bu şekilde hazırladık. Daha önce de hazırladığımız kek.
Mıncıklamak böyle. Bir ben dökmek istiyorum biraz daha.
Tamam, beraber dökelim anneanneciğim. Bir dakika.
Oo.
Bir dakika, şöyle dökelim anneanneciğim. Dur bir dakika. Bir dakika.
Kalan bilirim.
Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika anneanneciğim. Hep beraber.
Ben bir mıncıklayacağım.
Sakın. Bir dakika anneanneciğim. Oy benim güzel yavrularım. Nasıl da kek yaparmış anneannesiyle beraber.
Ben alacağım.
Şöyle.
Bakın.
Bir dakika. Hep temizleyelim anneanne. Günah olmasın.
Anneanne bak şuna.
Çok güzel. İstersen yiyebilirsin Yiğit'ciğim.
Sen de Ben
Alabilirsin evet anneanneciğim. Ver. Ellerimize sağlık Yiğit, Mert, harika olmuş.
de yedim bir tane.
Evet, çok güzel.
Sakız koyunca güzel oldu.
Şimdi 180 derecede ısınmış fırınımıza sürüyoruz.
Anneanne sakız koyunca Anne sakız koyunca güzel oldu.
Afiyetle yiyoruz sonra. Şöyle koyalım.
Hep beraber yapacağız.
Evet, çok güzel.
Oh.
Mert'ciğim şimdi ne yapıyoruz anneanneciğim? Krema mı?
Krema yapıyorum.
Oley! Kremamıza 2 yemek kaşığı zeytinyağı koyuyorum.
Ya. Ben koymak istiyorum. Ben koyacağım.
1 yemek kaşığı tereyağı koyuyorum.
Ben
Tamam böyle.
eğileceğim.
Bir dakika, bir dakika Yiğit'ciğim.
Ben eğileceğim.
Birazcık eritelim anneanneciğim.
Ben eğileceğim.
Tamam ama dikkat edelim, tamam mı anneanneciğim?
Bak eğilmeye başladı.
Evet, erisin. Sonra unumuzu koyalım. Unumuz 6 kaşık. 1 litre süte 6 kaşık da un koyuyoruz. Yine bir bardak da şekerimiz var. Böyle eritelim şimdi anneanneciğim. Çok az kaldı.
Ben bir çıkayım.
Şimdi unumuzu koyalım.
Oy minicik.
Birazcık, çok az bir şey kavuruyorum ben.
Önce ben bir onu koyayım.
Evet, elinize sağlık. Teşekkür ederim Yiğit'ciğim, Mert'ciğim.
Mis gibi koktu. Anne de.
Mis gibi kokuyor. Evet anneanneciğim, her zaman olduğu gibi.
Şimdi unumuzu koyuyor.
Evet, şimdi şekerimizi koyalım gençler.
Sonra ya ben koyacağım.
Evet, çok güzel.
Yapalım. Ya
Şimdi birazcık kavruldu.
şimdi
Şimdi sütümüzü koyabiliriz Yiğit'ciğim, Mert'ciğim. Bana yardım edin anneanneciğim. Oley! Helal size gençler.
hepsini bitirin.
Helal size. Şimdi böyle kremamızı yapıyoruz. Yiğit'im, Mert'im bana yardımcı oluyorlar. Her zaman olduğu gibi.
Anneanne.
Efendim, anneanneciğim hadi dökelim. Mert'ciğim sen de yardımcı ol bana tatlım. Hep beraber bir pakette vanilimizi koyuyoruz. Kremamız da oldu mis gibi. Bakın kıvamına da bakabilirsiniz.
Öleceğim gitsin artık.
Harika oldu. Evet, kekimiz, evet, kekimiz de pişti.
Görüşürüz. Telefonlar bıdıklık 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 yapıyor.
Yiğit'imin, Mert'imin kekleri de pişti.
Ay kekimiz pişmedi. Önceden pişir.
Şöyle soğutmaya koyalım.
Şöyle bir simsiyah çocuk oluyor.
Gördüğünüz gibi kekimiz pişti. Kremamızı da hazırladık. Kekimizi ıslatmak için bir bardakta portakal suyunu hazırladık. Şimdi kekimizi kesiyoruz. Hadi bakalım.
O anneanne tatlısı çok güzel olmuş.
Harika. Evet anneanneciğim, çok güzel oldu anneanneciğim. Harika.
Benim Alacağım. Yiyeyim mi bak?
Yiyebilirsin anneanneciğim. Zaten size pişirdim. Size yaptım anneanneciğim. Yiyebilirsin tatlım.
Tut tut tut. Kaşıkla yedim.
Evet, afiyet olsun o kuzum sana. Yiyebilirsin tabii ki aşkım. Şimdi pastamızı ikiye böldük gördüğünüz gibi. Şimdi kremamızı şöyle dökelim. Mert'ciğim şimdi şöyle bir dakika anneanneciğim şöyle yapalım.
Ben de. Ama onun adı bir anneanne tatlısı.
Evet. Evet, bu böyle bir anneanne tatlısı. Harika bir pasta yaptık Yiğitimle, Mert'imle.
Ya bana ver, bana ver birazcık da ben anneanne tatlısı yiyeceğim.
Tabii ki yiyebilirsin. Bak şuradan sana kaşık vereyim anneanne.
O bana kaşık versene.
Oradan yiyebilirsin. Çünkü bu pastalar sizin için. Şöyle kekimizi ıslatalım. Bir bardak portakal suyumuzdan çok güzel aroma katıyor. Harika oluyor. Denemenizi isterim. Çok pratik, çok kolay bir. Diğer kek parçamızı da ıslatıyoruz portakal suyumuzla.
Anne.
Şöyle tabağımıza yerleştiriyoruz. Mert'cim bana izin verecek misin anneanneciğim? Sen yine devam edersin yemeğe, tamam mı kuzum? Şöyle. Dur bir dakika anneanneciğim.
Yemeyeceğim. Aa, çok hadi hemen koy.
Şöyle. Hı. Koyuyorum.
Hayır. Oo, böyle çok oldu.
Yiyebilirsin. Çok mu oldu? Hı. Şöyle. O kalabilir. Şimdi de muzları yerleştirelim aralarına.
Adını böyle şeyler çok güzel, iyi gelirdi.
İyi gelir. Evet anneanneciğim. Şöyle arasına sizin zevkinize kalmış kivi koyabilirsiniz, çilek koyabilirsiniz. Evinizde ne bulunuyorsa herhangi meyve koyabilirsiniz. Orman meyveleri de olabilir. Şöyle. Şöyle koyalım. Harika bir yaş pasta yaptık Yiğitimle, Mert'imle. Mert'cim sevdin mi pastayı anneanneciğim?
Ben sevmedim.
Neden anneanneciğim sevmedin? Beraber ya paylaştık yaptık ya kuzu. Bak şimdi de bu pastamızı alıp şöyle kapatıyoruz. Şimdi de şöyle.
Kremimizi dök sonra ben yemeye devam ediyorum.
Tabii.
Bu arkadaşlar, bay bay.
Bak birazcık Yiğitimiz sinirlendi bu arada. Oluyor arada öyle Yiğitim bazen sinirlenebiliyor.
Bay bay. Hadi ben süsleri dökeceğim.
Olabiliyor böyle.
Çatal işte kaşık koymayı. Ana bak Koymak yerine kaşık koydum. O bana ver, bana ver birazcık.
Krema yap.
Aa, sütleri ben dökeceğim.
Daha önce hazırlarken Yiğit'imin, Mert'imin aklı kaldı kremada.
Dur.
Ben onları kıramadım.
Tamam, bitti, çok güzel oldu.
Birer tabak yedirdiğim için birazcık kremamızda zorluk çekiyoruz yani. Çok az bir kremamız var. O yüzden kusurumuza bakmayın.
Çok
Şöyle yine kapadık. Süsleme zamanı. Hadi Mert'ciğim yavaş yavaş koyalım Yiğit'ciğim, böyle serpelim yavaş yavaş. Yavaş, af bir dakika. Şöyle ama Yiğit hep beraber boşalttı çikolatamızı, olsun. Yiğit'ciğimin ellerine sağlık. Harikasın Yiğit. Şöyle süslüyoruz. Harika.
Ben de şunu.
Çünkü bu Yiğit'in, Mert'in özel pastası olduğu için böyle.
Hepsini bitirdim.
Tamam, yeter. Bence yeterli anneanneciğim. Şöyle yapalım o zaman. Şöyle yapalım.
Ben de hepsini.
Şöyle yapalım. Onu da gezdirebiliriz. Evet, şöyle. Onu da şöyle yapalım anneanne. Ay, harika bir pastamız oldu.
İçine de koyalım. İçine de.
Çok güzel bir pastamız oldu. Şimdi servise hazırlayalım.
Whee!
Evet, harika bir pasta yaptık.
Ben de kesmeyelim.
Keselim anneanneciğim.
Çok güzel bir
Şöyle servise hazırlayalım anneannem. Nasıl olduğunu görelim. Güzel pasta pişirmişiz mi? Bak, harika bir pasta.
Anneanne bu senin düğün. Anneanne bu şey.
Hepinize afiyet olsun.
Anneanne bu senin.
Yapmanızı tavsiye ederim.
Anneanne bu şey.